Merhaba arkadaşlar. Şuranın yerini ben hazırlayalı bayağı bir zaman oldu. Aslan ağzı dikecektim. Ramazan mübarek. Ramazan geldi. Ramazan bayramı geldi. Temizlikti. Misafirdi. Bunlar hep aksadı arkadaşlar. Buraya sırasıyla bir sıra şey aslan ağzının sarısından, eflatunundan, kırmızısından boy boy renk renk var bende. Onlardan dikeceğim. Şurada bir şey çıkmış. Elma çıkmış kendiliğinden. Onun dibini toprak doldurdum. Şuraya da elma ekeceğim. Yediğimiz, yediğimiz arkadaşlar elmanın, beyaz elmanın çekirdeklerini. Bakın şunlar işte. Avucumun içine alayım ben. Tam görünsün. <laughs> Parmakların arasından gidiyor.
Islatınca kaygan bir yapı oluyor onda onun.
Ha. Bu elma çekirdeklerini ekiyorum. O kendiliğinden çıkmış. Buraya ceviz ısladım. Ceviz geç kaldım demeyin arkadaşlar. Bunu ben bir hafta falan ısladıktan sonra böyle su şişelerine ekeceğim. O çıkar, biraz daha geç çıkar ama sen, e, güz döneminde inşallah tarlaya ekeriz. Tarlaya dikebiliriz. Şunları ekiyorum. Üzerine çok az toprak ekeceğim. Çok fazla toprak yapmayacağım üzerine. Bu sulandıkça buraya çeşmeye yakın bir yere koyayım. Sulandıkça olsun. Birine de kırmızı elma dikeyim. Bakın. Bunlar eflatun aslan ağzı. Şimdi dalından kırdım geldim. Bunları ekeceğim arkadaşlar. Dalından aslan ağzı tutar. Kasım patılar dalından tutar. Birçok çiçek dalından tutuyor. Ee, burada dutun dibinde naviz fazla olmaz dedi ama gölgede aslan ağzı olur diye düşünüyorum. Renk renk burada gayet güzel güzel olsunlar. Burada arkadaşlar şey olduğu zaman getirmedim mi gerisini? Bunlar çiçek açıp büyüdüğü zaman burada video çekeriz. Renk renk gayet güzel görünür. Ramazan mübarek geldi. Telaşelendik. İşler yoğun oldu. Ramazan'da da fazla ileri geri hareket edemedik. Ben okula gidiyordum. Çocuk vardı.
Bunlar beyaz zambaklar. Beyaz zambaklar e, çiçek açıp geçtiği zaman onlar kayboluyorlar. Bunlar yerinde olsunlar diyerekten. Şimdi bir sırada sarı ekeyim. Sanırım bunlar sarı.
Ötekileri karıştırma o zaman, al onları.
Bayram geldi. Allah'a şükür hayırlısından derlendik, toplandık. Çocuklar toplandı. Eltilerim geldiler. Allah'ıma şükürler olsun. Yeğenler oldu. Kalabalık, güzel. Bahçeye bu sene fazla bakamadım. Ya bir taraftan okula gidiyorum, bir taraftan torun var. Allah'ım sağlık, sıhhat versin. Şimdi şey yok. Bunları ekmeye e, baskı oluyor ya, nerelerde bilmiyorum. Benim vardı ama nerelerde bilmiyorum. Ben de parmağımla dikiyorum.
Parmağın kuvvetli de ondan.
<laughs> Şükür şükür. Şükür. Şuralara şey ektik. E, bizde asker çiçeği derler. Kirli Ayşe mi ne diyorlar ya arkadaşlar. Şu duvarın kenarlarını ektik. Nar çıkmaya başlamış galiba onlar.
E, sula diyoruz ya, bazı su, e, onlar olabilir.
Ha. Onlar çok hızlı çıkıyor galiba. Onlar çıkmaya başlamış. Bu sene buraya su sebze ekmeyeceğiz. Bir sıra şey kadife çiçeğinin şeyini ekeceğim. Büyük kafalıları bizde koca baş denir. Bir sıra ondan ekeceğim. Bir sırada işte kirli Ayşe deniyor. Asker çiçeği deriz biz. Bir sırada ondan ekeceğim.
Al, elini acıtmadan şuradan al bunun şeyinden dikebilirsin. Baskı.
Belki bir ayı geçti bunlar, buranın yeri hazırlanalı. Ama benim elim ermedi.
Üç sıra.
Yeter, güzel.
Şuraya da şeyler geçtikten sonra, şu beyaz zambaklar geçtikten sonra burası boş gibi kalıyor.
Hayır, oralarda daha çiçek çoktur. Aha bu tarafta da var ya daha şurada ortada var bak, dikilecek çiçeklerin var.
Ha, onları nereye dikeceğim bakalım. Şöyle. Aslan ağızları renk renk gayet güzel oluyor arkadaşlar. Bugün okula gittim geldim. Başka işlerim vardı. Şimdi damadım şey yaptık, yolcu yaptık. O arada dedim ki hemen şunları dikeyim ve çekim yapayım. Bazı arkadaşlarımız diyor ki abla yine çekim yapmadın. Ee, işte koşturmaktan oraya buraya aslında önemsesen bir on dakika on beş dakika buraya ayırsak gayet güzel çekim olacak. Ama şunu da yapayım bunu da yapayım derken işler aksadıkça aksıyor. Arkadaşlar geçen sene e, bizim şu sarmaşık gülüne naviz şeyi dalında köklendirme yaptı. Her tarafından gayet güzel şey oldu değil mi?
Evet bak her tarafı onun şeyi şimdi.
Tomurcuk.
Domurcuk. Bir haftaya kadar açar onlar, çok güzel olur.
Dalından naviz köklendirme yaptı. Dedi ki mesela Şubat ayında falan bunları kesip bahçeye alalım dedi. Ben de çekim yapalım, çekim yapalım derken onlar oldukça geç kaldı. Sanırım bu ayın başındaydı. Sanırım bu ayın başında onları şey yaptık. Kestik oradan. Dedim ki Naviz onları ben bir çekim yapayım. O sırada torunum Bilge de yanımızda. Yol, evimizin kenarı yol. Şimdi bir gözümle torunumu izliyorum. Bir gözümle Naviz'in kestiği gülleri e, izlemeye çalıştım. Yayınlayamadım. İnşallah onu da bir yayınlayayım. E, şey yaparken asma, e, asma gülünü dalında köklendirme şeklini göstermemiştik. İnşallah bu yıl onu tekrar gösteririz ama biz köklenmiş gülleri bahçeye ektik. Ve yeşillendiler. Gayet güzel de büyümeye başladılar. Çiçek açtıkları zaman inşallah e, çekim yapabiliriz.
Sizler de aslan ağzı çiçeklerinizi rengarenk olmasını istiyorsanız arkadaşlar gittiğiniz yerlerden dallarından kırın gelin ve bahçenize saksıya ekin. Benim saksılarda vardı. Buralarda bir yerlerde saksılarda vardı. Hatta onları bahçeye indireyim falan diye düşünüyordum. Aslan ağzı çiçeği dalından tutuyor. Dalından kökleniyor arkadaşlar. Ama şimdi ben burayı suladım. Ee, şey yaptım, ektim. Şimdi yeniden sulayacağım ama yarın sabah akşam yeniden sulayacağım. Kırılmış daldan köklenmesi için suyunu bol bol vermemiz gerekiyor. Hani e, toprağın rutubetli nemli kalırsa o zaman çok daha hızlı bir şekilde köklenebilir. Hani bir defa dikip de üç gün beş gün sulamazsanız o çiçek köklenmez. E, çok fazla suyun içinde de durmayacak. Ama burası şey bahçe olduğu için toprak e, suyunu tamamen emecek. Sabah akşam iki üç devamlı bunu bir süre on on beş gün devamlı sulamamız gerekiyor ki bunlar köklensinler. Şurada da ceviz söyledim de arkadaşlar, cevizleri ısladım. Bunlar bizim Ayşe gelinin cevizlerden. Bunları böyle su şişelerine bir hafta falan kalacaklar böyle. Ondan sonra su şişelerine ekeceğim. Şuralara sıralarım. Şuralara sıralarım. Çiçekler sulanırken bunlar da sulanır ve keklenirler. Sonbaharda inşallah köydeki yerimize geçen yıl ekmiştik, dikmiştik. Ama tam sulayamadık. Tam gidip gelemeyince onlar kurudular. İnşallah bu yıl güz döneminde dikeriz ve inşallah büyürler. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.